Lucky çıkmıyor mu? Ha? Hep kulübede mi kalıyor? Ha bak çıktı. Heh, girebilirsin artık kulübeye. Bizim kulübe bu kadar değerli işte. Güzel mi? Rahat ettin mi? Bir saattir bağırıyor burada. Ben olmasam kulübeye giremeyecektin hadi. Sayemde girdin kulübeye. Kız, sen çok mu seviyorsun burayı ama sığmıyorsun bak. Burası sana küçük geliyor. <laughs> Biraz daha zorlasan konuşacaksın ha. Sayemde kulübeye girdin. Hadi bakalım. Bugün yağmurlu. Bunlar yeni çıkan kuşlar. Annelerini bekliyorlar. Şurada kocaman bir dut ağacı var. Ondan besleniyorlar. Bazen bu yeni yavrular ağaçtan düşüyor. Kanatları kırılıyor maalesef ki kedi ve köpeklere av oluyorlar. Düşmemek için o kadar büyük bir gayret sarf ediyorlar ki. Burada rüzgar çok nadir oluyor. Ama bugün rüzgarlı. O yüzden de çok güzel. Özellikle bitkilerin tozlaşması için rüzgar önemli.